Tahmin Adası'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yorumunu yapacağımız maç iddiada yüz seksen beş kodlu saat yirmi otuzda oynanacak Las Palmas Sporting Gijon maçı. Ee, bu maçın oynanacağı stat'taki hava durumuna baktığımız zaman şartların gayet elverişli olduğunu görüyoruz. Stadın gayet güzel olduğunu görüyoruz. Ligdeki durumlarına baktığımız zaman Las Palmas'ın ortalarda, Sporting Gijon'un da son zamanlarda kaybettiği puanlarda sıralamanın bayağı altına düştüğünü görmüş oluyoruz. Ee, bu maçta yapabileceğimiz en önemli yorumlardan biri, e, iddia oran risk analizine baktığımız zaman da e, Sporting Gijon'un bu maçta puan kaybetmeyeceği yönünde ilk yorumumuz. Sonraki yorumumuz da son maçlarına baktığımız zaman iki takımın da gollü geçen maçlarından dolayı bu maçın bir buçuk gol üst biteceği yönündedir. Herkese başarılar, bol şanslar.